Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte milattan önce yapılan Bodrum Kalesi'ni geziyoruz.
Ve arkadaşlar bu kalenin içinde şapeller, mezarlar, sualtı müzeleri var. Bir de bu tatlı kedi var.
<laughs> Çok tatlı.
Adına Bıcırık koydum.
<laughs> O da müze geziyormuş, evet.
Evet.
Sualtı müzelerinden bahsedin.
Sualtı müzelerinde batmış gemileri çıkarmışlar. Tabii ki de yani bir tanesini çıkarmak 3 yıllarını almış. Bu gemilerin içinde küpler, taşlar, mühürler, altın eşyalar var. Evet, burada da eserler var. Kedimiz galiba müzeyi gezmeye devam etmek istiyor. Artık bırakalım. Hadi görüşürüz Bıcırık.
Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyoruz.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bodrum Kalesi'nde muhakkak gezsinler, değil mi?
Evet.
Bodrum'a uğrarsanız muhakkak buraya gelin.
Tavus kuşlarını da görün.
Evet, tavus kuşları da var.